Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbüs semavati vel arz. Allah Teala semaların ve arzın sahibidir. Daha ve ma beynehuma ve aralarında olanın, yani semaların ve yerin olduğu gibi bir de aralarında olanların da yaptı. Yani her şeyin Rabbidir. O zaman fe'budhü, ona ibadet et. Vestabir li ibadeti. İbadetinde de sabret. Yani devam et. Şimdi Allah Teala şöyle soruyor. Tel tealem biliyor musun? Lehu onun için semiyen. Allah Teala için başka bir isim biliyor musun? Veyahut o adaş, ona bir adaş biliyor musun? Yani onun yani benzerini tanıyor musun? Öyle benzeri tanıdığı yok manasında, evet. Ve yegul insan, insan diyor efendim işte inanmayan insan. Ne diyor? Eyza ma mittü, öldüğüm zaman mı? Lesefe, elbette ileride uhracu hayya, diri olaraktan çıkarılacağım, tekrar diriltileceğim mi diyor. İşte bunu deniyor ki As bin Vail veyahut da Velid bin Muğire'nin ikisinden biri Peygamberimize gelmiş, demiş ki işte şu çürümüş kemikleri sen Rabbin mi diriltecek deyince o da evet seni ve onu da diriltecek demiş, evet. Evvela yezkurul insan. İnsan hatırlamıyor mu? Düşünmüyor mu? Enna biz halaknahu, o insanı yarattık min kabl önceden, yani ilk önce. Efendim, velem yeku şeyen, hiçbir şey değilken yarattık da onu çürümüş kemiğinden yaratamak mı? İşte Allah Teala diyor işte insanda bir acbü zenep diye bir kemik varmış işte diyelim. O kemikten insanlar, yani sana insanın tohumu gibi düşünelim. İnsanın diyor Allah Teala ondan yaratacak yani kemikten, evet. Feve rabbike, sen Rabbine yemin olsun ki le nahşurennehum, elbette onları toplayacağız. Daha ve şeytanları da, yani bu inkar edenleri de şeytan toplayacağız. Sümme sonra le nuhzirannehum, onları hazır edeceğiz. Nerede? Havle cehenneme. Cehennemin etrafında ne olaraktan? Cisiya, diz çökmüş olaraktan, hazır olaraktan onları toplayacağız, bir araya getireceğiz demiş Allah Teala. Evet. Sümme sonra onlar topladıktan sonra lenenzi anne, elbette çekip alacağız. Min kulli şiyatin, her bir gruptan. Eyyühüm hangisi eşeddü, daha şiddetli, ale rahmanı itiyat. Allah Teala'ya azınlıktan isyan yönünde hangisi daha şiddetliyse onu içlerine çekip alacağız. Yani onu onlara önder yapacağız diyor. O önderlerin etrafı efendim arkasından cehenneme onları götürecek. Evet. Sümme sonra lenahnu, elbette biz alem biliriz neyi? Billezine, o kimseler ki evla biha, o cehenneme en evla olanları. Neden? Sılıya girmek için, yani cehenneme atılacak olanların en evla olanlarını biliriz ve onları da oraya atarız diyelim. Evet.
Ve in minkum, hiç sizden hiç kimse yoktur ki illa ancak variduha, oraya varacaktır. Yani cehenneme diyor varmayacak hiç kimse yoktur. İşte bunu şöyle Sırat Köprüsü'nden geçecekler de Sırat Köprüsü cehennemin üzerinde olduğu için böyle diyenler var. Efendim yoksa efendim cehennemin içinde geçecekler. Ama Peygamberimiz diyor ki bir hadis-i şerifinde efendim o insanlar orada geçerken efendim müminlere cennete gireceklere aynı Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı gibi nasıl ki ona ateş dokunmadıysa o müminler oradan ateş dokunmadan geçecekler. Kafirler inanmayan ise orada kalacaklar demiş. Evet. Kâne oldu bu ala Rabbin için hatmen hükmedilmiş. Yani hatim mühürlenmiş, makziyen hükmedilmiş. Yani Rabbim buna hükmetti, kararını verdi. Oradan herkes geçecek. Efendim cehenneme herkes uğrayacak diyelim. Evet. Sümme sonra nünecci kurtarırız kimi? Ellezine ittega takva sahiplerini kurtarırız daha ve nezarı bırakırız ezalim zalimleri. O cehennemde fiha orada cisiyen diz çökmüş olaraktan onları da orada bırakırız diyor. Evet. Ve izâ tütle aleyhim o efendim onlar okunduğu zaman ayetini ayetlerimiz o cehennemlikleri ayetlerimiz okundukları zaman beyinat apaçık gâle dedi kim? Ellezine kefer. O ayetlerimizi inkar eden kimseler dediler ki lillezine aminu iman edenlere dediler. Eyyül ferigayn hangi grup yani siz mi biz mi iman edenler mi yoksa inkar edenler mi? Hayrun daha hayırlıdır. Ne olarak makamen makam olaraktan cennetle cehennem makam olaraktan bir olur mu daha? Ve ahseni ne diyen mevki olaraktan yani bir mevki ve makam olaraktan siz mi daha evlasınız üstünsünüz biz mi diye onlara böyle dediler. İşte bundan dolayı da onlar o cehenneme atılacaklardı. Evet. Ve kem ehlekna nicelerini helak ettik. Allah Teala buyuruyor ki kablehum ondan önce min karın kavimlerden nice kavimleri helak ettik böyle diyenleri. Onları helak edemeyecek miyiz? Sümme sonra ahseni güzellik oldu ne? Esasen veri yani. Onlar yani önceki helak ettiğimiz kimseler varlık olaraktan ve görüş olaraktan ve da manzara olaraktan onlardan daha güzellerdi. Onları helak ettik de yani bunları helak edemeyecek diye Allah Teala onlara bildiriyor diyelim. Evet. Kul de ki men kâne kim ise fit dalaleti. Dalalette ise fel yemdud lehu rahmanı mette. O rahma işte Allah Teala diyor onun dalaletini artırır. Ona mühlet verir. Onun işte diyelim ki zamanını uzatır. O da böyle ne yapar? Günahını artırır, çoğaltır. Hatta ta ki izâ gördükleri zaman neyi? Ma yuadune. O efendim vaat oldukları azabı gördükleri zaman immel azab bu ya azap olur Ve immesat veyahut da kıyamet. Yani azap olup efendim ömrü bitip vefat ettiği zaman veyahut da kıyamet geldiği zaman feseyalemun, işte o zaman bilecekler men huve şerrun mekanı, kimin daha şerli olduğunu mekan olaraktan daha ve azafı cünden, taraftar olaraktan, sonuç bakımından kimin daha hayırlı olduğunu efendim bu cünden de ordu, yani kimin ordusunun az çok olduğunu bilip anlayacaklar. Tabi ordunun falan hiçbir faydası olmaz diyeyim. Evet. Ve yezidullah, Allah artırır. Kim? Ellezine ihtede hüda. Hidayet edenlerin, Allah Teala hidayet nasip ettiği kimselerin hidayetini artırır. Vel bagiyetü, işte asıl baki kalan ise nedir? Es salih, salih ameldir. Hayrun, daha hayırlıdır. Neden? İnde Rabbike, Rabbin katında sevaben, sevap olaraktan ve hayrun meratla, yani dönülecek yer olaraktan. Sonuç bakımından Allah'ın yanına gitmek, dönmek, efendim onun verdiği nimetlerden faydalanmak daha hayırlıdır, daha iyidir demiş. Evet. Sadakallahul azim diye.